Evet, biz 4 sırayı tamam ettik. 2, 4 sıra, ilmek sayımız 16 oldu. 10, 12, 14, 16'ya çıkarttık. Şimdi bu sıra ön ve arka bedeni ayırt edeceğiz. Ördük, geldik. Burada hemen şöyle göstereyim. Bu ilk son iki düz ilmeğimizi keseceğiz. İkisini bir edip sağ bir kesim yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hemen şöyle düzeltelim. Evet. 2, 4, 6, 7, 8. ilmeği düz olarak öreceğiz ve hemen dönüyoruz. Burada ilk ilmeğimizi boş olarak alıyorum. Diğer ilmeğimizi bu şekilde ters olarak sıranın sonuna kadar öreceğim. Sıra sonunda geldiğinde tekrar göstereyim. Evet, şimdi ise burada ön bandımızın çekmemesi için bir sıra burada bir artma yapacağız. Sadece patı öreceğiz. 8 tane ilmeğimizi ördüm. Bu ilk düz ilmeği örmeden boş alıyorum. İpimi bu şekilde arkaya alıp tekrar o ilmeği boş olarak alıyorum. Arkadan bu şekilde örüp geleceğim. İlk ilmeği yine boş olarak alıyorum. İkinci ilmeği ters örüyorum diğer ilmeklerimi. Evet, buradaki bu doladığımız ilmeği ve düz ilmeği ikisini birlikte sağ şişime aldım ve düz olarak örüyorum.
Şimdi sıranın sonuna kadar öreceğim. Evet, sıranın sonundayım. Kesmelerimizi düz yüzden yapıyoruz burada. Son iki ilmek kalınca ikisini birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Döndüm. İlk ilmeği boş olarak alıyorum ve ters ilmeklerimi 2, 4 oldu. 5, 6, 7, 8 tane ilmeği ters olarak örüyorum. Bu 9. ilmeği örmeden boş olarak alıyorum. Yine aynı şekilde çeviriyorum. Yine boş olarak aldım ve örüyorum. Tekrar döndüm ve boş olarak alıyorum. İlmeklerimi ters olarak ördüm. Burada arka yüzde nasıl yapacağız? Bakın bu bir tane dolamış olduğumuz bu alttaki ilmeği bu defa önde düz yüzden alıyorum, bu şekilde arkada arka yüzden alıyorum. Yine ilmeğimi taktım ve ikisini birlikte ters olarak ördüm. Sıranın sonuna kadar geleceğim. Burada koltuk keserken yapmamız gereken işlem, onu anlatacağım size. Sıranın sonuna kadar örüyorum. Sıranın sonuna kadar öreceğim. Düz yüzden de örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve yine bir kesim yapıyoruz. Ve burada bir artma yapmıştık. Yine aynı şekilde ördüm. Dönüyorum. Ve ilk ilmeği boş olarak alıyorum. 2, 4, 6, 8 oldu. 9. ilmeği örmeden boş olarak aldım ve tekrar dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada iki defa bu şekilde artmış olduk. Bu ikinci artışımız.
Arkadaki bu ilmeği bakın hemen göstereyim. Şu ilmeği arkadan alıyorum. Şişime geçirip ters olarak örüyorum. Ve bu defa sıranın sonuna kadar öreceğim ve tekrar örüp yeniden bu koltuk kısmına geleceğim. Evet, yine buradayız ve iki ilmeği bir edip yine kestim. Sıranın sonuna kadar ters olarak örüyorum ilmeklerimi. Son ilmeği düz örüyorum. Döndüm. İlk ilmeği boşaldım. 2, 4, 6, 8 tane oldu. Ve tekrar bu şekilde dönüyorum. Boş olarak alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ilmeği düz örüyorum. Döndüm. Boş olarak alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine aynı şekilde ipim önde. Arkadan bu ilmeği hemen şişe takıyorum ve ters olarak örüyorum. Yine sıranın sonuna kadar öreceğim ve dönüp geleceğim. Burada bir sıra örüyorum, bir sıra örmüyorum. Bu şekilde 5-6 defa bu işlemi tekrar edeceğim. Burada 8 sıra olduğunda bir ilik ev açacağım. Önde 8 sırayı tamamladığımızda hemen sayalım kaç sıra olmuş? 2, 4, 6, 8 sıra. Şimdi ilik ev açacağım. Boşaldım. 2, 3, 4. Başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Ve sıranın sonuna kadar ilmeklerimi örüp bu şekilde Bir iki tane ilmeğimiz kaldı. İkisini bir edip sağ bir kesim yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. ilmeğimiz düz ilmek. Evet. Burada 3 oldu. Bu dördüncü olacak. 2 3 4 5 6 7 8 2 4 6 8 9.'yu boş olarak alıp dönüyorum. Evet, burada 2-3 sıra artık şey yapmayacağım, örmeyeceğim. Boylu boyunca örüp gideceğim. 2-3 sıradan sonra bir defa daha öreceğim. Toplamda 6 defa burada fazladan kenar örmüş olacağız. 6 sıra 6 defa kenar örmüş olacağız. Ön kısımda ise 6 ilmek kalıncaya kadar keseceğiz. Sadece bir defa daha keseceğim. Bir defa daha artış yapacağım. Önden değil, sadece koltuk kısmından. Şu kısımdan bir defa daha 2-3 sıra ördükten sonra yapacağım. 5 defa aynı şekilde gösterdiğim gibi yaptım. Bir defa daha yapacağım. 6 olacak. Ondan sonra burada 6 ilmek kalıncaya kadar kesmeye devam edeceğim. Evet. Burada 2, 4, 5, 6 tane ilmek kalıncaya kadar 6 tane düzümüz kaldı. Kestik. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane ilmeğimiz kaldı. Şişimizde son ilik evimizi açıyoruz ve ilmeklerimizin tamamını terse çeviriyoruz. 2, 3, 4. Başına doladığım 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Diğer ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Burada haroşa sayım 4 olacak. 5. haroşayı ördüğümde 5 sıra örüp keseceğim. Ben 5 sıra örüp geleyim. Bu haroşalarım 5 sıra olacak. Evet. 2, 4, 5 sırayı tamam ettim. Şimdi ise keseceğim.
Evet, kesip bir tarafı bitirdim. Şimdi arka tarafı geçtim. Arka tarafı öreceğim. Buraya ipimizi bağladık. Buraya kadar burada 16 tane ters ilmeğimiz var. Buradaki şuraya kadar öreceğim. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Bu ilk ilmeği düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8 tane ters ilmeğimiz var. İlk düzü yanındaki düz ilmekle birlikte kesiyorum. 1, 2, 3. Diğer şuraya kadar aynı şekilde.
Zaten hatırlayan da günah işlemez.
Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Yine aynı şekilde buradan da bir kesme yapacağım. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeği ters olarak ördüm. 8. ilmeği düz olarak örüp dönüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Şurada ne yaptıysak aynısını yapacağız. Kaç sıra örmüşüz? 1, 2, 3, 4 sırayı tamamladıktan sonra 4 sırayı da sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 sıra bu şekilde örmüşüz. 4 sıradan sonra kesmeye başladık. 16 olduktan sonra 6 defa gidip geldik. Şu düz kısma geçmeden sadece pat ördük. Bu şekilde aynı şekilde arkayı tamamlayacağız. Arkayı tamamlayıp geleyim. Tekrar göstereceğim inşallah. Evet, burada ilmeklerimiz şu orta kısımda hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane ilmek burada ortada kalıncaya kadar her sırada birer birer kestim.
Burada toplamda kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36 tane ilmeğimiz kaldı. Ve şimdi 4 sıra şurada yaptığımız gibi 2, 4 sıra haroşa öreceğiz ve keseceğim burayı. Önden ve arkadan ters olarak öreceğiz. Hem önden ters öreceğim hem arkadan. İlmeklerimi terse çevirdim. Şurada bir ip bitti. İkinci ipe başladım. İkinci ipten de kullanıyorum. Bir ip tamamen bitti. Evet, sıramı tamamlayıp geleyim. Evet, sıramı tamamladım. Bu 4 sıra haroşayı ördüm. Şimdi 2, 4, 6, 8 tane ilmeği haroşa olarak ördüm. Kalan buradaki 20 ilmeğimiz var. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ortada 20 tane ilmeği kestim. Şimdi burada kenar patımız askıyı öreceğiz. 8 tane ilmeğimiz olacak. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu 21 sıra oluncaya kadar haroşa olarak aynı şekilde öreceğim. 21 sırayı tamamlayıp geleyim. Hem önden hem arkadan ters örgü olarak öreceğiz ve bitireceğiz.
Evet, bu tarafı bakın bitirdim. Şimdi karşı tarafa dikeceğim. Bak şu şekilde buraya sabitleyeceğim. Şimdi ise burayı şu kesmiş olduğumuz ilk ilmenin buradan bağlıyorum. Aynı 21 sıra burayı bitireceğim, öreceğim. 21 sıradan sonra diğer ön bedeni çalışacağız. Bu omuzumuzu da çalıştıktan sonra diğer ön bedeni birlikte çalışalım. Burayı tamamlayıp geleyim ben aynı şekilde. Hem arkadan hem önden haroşa olarak, ters örgü olarak örüyorum. Evet, bağcıkları tamamladık, bitirdik. Şimdi ise aynı burada yaptığımız gibi diğer bedeni yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer bedende de bu şekilde çalışmıştık. 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane patımızı ördükten sonra burada kesme işlemine başlayacağız. Her sırada keseceğiz.
Önü de aynı şekilde, önde kesme yapmıyoruz. Olduğumuz gibi örüp gideceğiz. Evet, pantolonumuzu bitirdim. Örmüş olduğum diktim buraya bu şekilde. Bu şekillerde diktim. Evet, şimdi ise pantolonumuzu ters çeviriyorum bu şekilde. Paça kısımlarını dikeceğim. Paçayı buraya kadar dikeyim. Burada tekrar göstereceğim. Zaten yerleri belli. Bakın bu tomurcukları bu şekilde dikiyorum. Buraya kadar dikip geleyim. Evet, paçayı diktik. Şimdi bu ilik evi olan kısım altta kalacak. Bu düz olan düğme dikeceğim yer üste gelecek şekilde bu şekilde koyup üçünü birlikte dikeceğiz. Bu 8 ilmek, üçünü birlikte dikeceğiz. Bu üçünü bu şekilde burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, ben bu kısa pantolonumuzu bitirdim. 2, 4, 6 tane düğmemiz oldu. Arkası da bu şekilde. Evet, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.